Kıymetli müminler, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri üçüncü rekatı, kıldığımız üçüncü rekatı bizlere buyuruyor ki: Ey iman edenler! Allah yolunda infak ettiğiniz, Allah için verdiğiniz şeylerin misali neye benzer? Toprağa bir tohum atarsınız, bir buğday tohumu atarsınız, yedi tane başak verir. Her başakta yüzer tane var. Dolayısıyla bir tohum yedi yüz tane olmuş. İşte Allah yoluna harcadığınız buna benzer buyuruyor. Siz bir tane atarsanız ahirette yedi yüz tane bulursunuz. Böyle buyuruyor. Devamında da yani Allah yolunda insan iyi niyetle verdiği zaman neler kazanabileceğini anlattıktan sonra aşağıya doğru devam ederken ey iman edenler diye ciddi bir uyarıda bulunuyor. Nedir bu uyarı? Ey iman edenler! La tubtilu sadakatikum bil menni vel eda. Siz birilerine iyilik yapabilirsiniz. Bazı müesseselere hizmet adına bir şeyler Allah için verebilirsiniz. Ama sakın Allah için verdikten sonra yaptığınızı başa kalkmayın. Eziyet etmeyin. Karşı tarafı rencide etmeyin. Eğer böyle yaparsanız verdiğiniz hayırlar boşa çıkar. Sadakalarınızı siz kendiniz iptal etmiş olursunuz. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetba'uha eda. Bir insan bir fakire, bir yetime iyilik yapar. Bir hizmet müessesesine yardım ve destek yapar. Arkasından da kalkar şöyle böyle hava atar. Karşı tarafı rencide etmeye çalışırsa, böyle yapmaktansa tatlı bir dil, tatlı bir dil, karşıdaki insanın gönlünü almak ve bir takım hatalarını, kusurlarını silmek, böylesine iyilik yapıp da başa kalkmaktan çok daha iyidir diyor Allah Celle Celaluhu. Bizim çevremizdeki insanlarımıza, yetimlere, yoksullara, efendim himayeye muhtaç olanlara yaptığımız iyilikleri başa kalkmamızın bize zararlı olduğunu, böyle yapacak yerde tatlı dille insanların gönlünü almanın daha faydalı olduğunu haber veriyor. Zira bir insan iyilik yaptığı zaman karşılığını karşıki insandan değil Allah'tan bekliyor. Ahirette almasını bekliyor. Binaenaleyh karşımızdaki insana eziyet yapmak hakkımız değildir, başa kalkmak hakkımız değildir. Bunu Rabbimiz burada bize çok açık ve net, net bir şekilde ikaz ediyor. Ayrıca bilhassa bu surenin bu bölümündeki ayet-i kerimeleri bolca infaktan bahsediyor. Allah yoluna infak etmenin kriterlerinden bahsediyor. Buyuruyor ki Allah: وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ. Kullarım, hayır namına siz Allah yoluna ne verirseniz unutmayın ki kendi menfaatiniz içindir. Eğer veriyorsanız karlı siz çıkıyorsunuz. Bir veriyorsunuz on alıyorsunuz. Bir veriyorsunuz yedi yüz alıyorsunuz. Paranın, altının, gümüşün geçerli olmadığı günde sizin alacaklarınızı şimdiden veriyorsunuz. Dolayısıyla hayır adına ne verirseniz kendi menfaatiniz için veriyorsunuz.
وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ وَمَا تُنْفِقُونَ اِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللّٰهِ. Yaptığınız infakları sırf Allah rızası için yapacaksınız. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ اِلَيْكُمْ وَاَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Hayır adına, hayır namına iyi niyetle ne verirseniz, ne verirseniz iğne ucu kadar dahi olsa mutlaka karşılığı size dönecektir. Mutlaka karşılığını tamı tamına alacaksınız. Hiçbirisi kaybolmayacaktır. Kıymetli dostlar, günümüzün vebası, günümüzün kolerası, günümüzün bulaşıcı hastalıklarından birisi faiz müptelalığıdır. Faize bulaşmayan insan çok az kalmıştır. Eteği temiz olan insan az kaldı derler ya. Halbuki Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim lisanında haram kılınan en büyük haramlardan birisi olarak en büyük haramların başında gelir faiz. Kur'an diliyle söylüyorum, sünnet diliyle söylüyorum. Faiz almak, faiz vermek zinadan daha basit bir günah değildir. Adam öldürmekten daha basit bir günah değildir. Allah Celle ve Ala Hazretleri faiz yiyenler, faiz alıp verenler yarın ahirette diriltildikleri zaman normal şartlarda diriltilmeyecekler. Cin çarpmış bir insanın sağa sola yalpa yapması gibi, vurup kalkması gibi öylesine kalkıp dirilecekler. Ayakta duramayacaklar, pat yere düşecekler, kalkacaklar, pat öbür, öbür tarafa düşecekler, kalkacaklar, pat öbür tarafa düşecekler. Bunlar cin çarpmış insanın kalk, e, manzarası gibi kalkacak kabirlerinden diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ve devam ediyor, ediyor, ediyor da sonunda buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, artık faizle olan münasebetinizi bırakınız. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا, eğer faizle olan münasebetinizi bırakmazsanız, bırakmayacaksınız. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, Allah'a ve peygamberine büyük bir savaş ilan ediniz. Ey Allah'ım ben seninle savaşacağım değil. Ey peygamber ben seninle savaşacağım değil. Bakınız, bu kadar ağır ifade hiçbir haram için kullanılmamıştır. Kur'an-ı Kerim'de bu kadar ağır ifade hiçbir haram için kullanılmamıştır. Ey müminler, faiz olan ilginizi kesin. Eğer vazgeçmeyecekseniz Allah'a ve peygambere büyük bir savaş ilan ediniz diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu faizin çirkinliğini anlatmak için. Anlayana sivrisinek saz demişler, anlamayana davul zurna az demişler. Hemen geçiyorum ve sonuna geliyorum. Allah Celle ve Ala Hazretleri bize şöyle bir ikazda bulunuyor. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ. Kullarım, şimdi dünyada öyle de yaşıyorsunuz, böyle de yaşıyorsunuz. Bazen hak etmediğiniz makamlara geliyorsunuz, hak etmediğiniz nimetlere kavuşuyorsunuz. Ama unutmayın ki bu dünya böyledir. Yarın ahirete çıkınca herkes ne yaptıysa hayır adına ve kötülük adına ne yaptıysa onların hepsini tamı tamına bulacak.
İnsanlar diriltildiği zaman dünyada yaptığı iyiliklerden bir tanesi eksik olmayacak defterinde. Dünyada yaptığı kötülüklerden bir tanesi de eksik olmayacak defterinde. Açtığı zaman bunları A'sından Z'sine kadar tamamını görecek. Hatta ne diyecek? مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Ne acayip kitaptır bu. Küçük büyük ne yaptıysak hepsini de yazmış. Bir tanesini de aksatmamış diyecek. Yandan baktık onu yazmış. Mesaj attık onu yazmış. Yazmış. Perdenin arasından baktık onu yazmış. Kimse yokken karıştırdığımız şeyleri onları yazmış. Velhasıl insanoğlu amel defterindeki bütün detayları genişçe gördüğü zaman hayretler içerisinde kalacak. Ne acayip kitaptır diyecek. Yarın ahirette amel defterine haramlar ve kötülükler görenler, zina, içki, kumar, yalan görenler ne diyecekler? Faiz görenler ne diyecekler? Aa, keşke benimle bu haramlar arasında uzak mesafeler olsaydı. Ben bu haramları yapmasaydım. Nereden bu harama ben bulaştım? Nasıl ben aldandım, nefse esir oldum, şeytana köle oldum? Eyvah, keşke yapmasaydım. Bunun maliyetinin altından ben şimdi nasıl kalkacağım diye feryat edecek insanlar diyor Allah. Şimdiden bizi ikaz ediyor. Dünyada zina yapmak belki yapan açısından bir zevk ifadesidir. Kumar oynayanın kumar oynayası bir zevk gereğidir. İçki içenin içki içmesi belki kendisini teselli etmesidir. Ama yarın ahirette diyeceği cümle nedir? Aa, keşke benimle bu haramlar arasında uzak mesafeler olsaydı, ben asla bu haramları görmeseydim, işlemeseydim. Son olarak Allah Celle ve Ala Hazretleri bize bir ikazda bulunuyor. Diyor ki kullarım, siz Allah'ı sevmek ister misiniz? Veya siz Allah'ın sizi sevmesini ister misiniz? Ne dersiniz, bize böyle bir soru sorulsa hep beraber ne deriz? Evet, sevmesini isteriz. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki kullarım, eğer benim sizi sevmemi istiyorsanız ben size bunun yolunu göstereyim. O yola girerseniz kesinlikle ben sizi seveceğim. Nedir bu? İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Habibim, sen onlara öğret. De ki onlara, eğer onlar Allah'ı seviyorlarsa Allah'ın da kendilerini sevmesini isterler. Onlara de ki siz bana uyun, bana. Ben Allah'ın elçisiyim, ben Allah'ın peygamberiyim. Nasıl hareket edeceğinizi öğretmek için geldim ben size. Siz bana uyarsanız yuhibbukumullah. Allah sizi sever. Allah sizi severse ve yağfir leküm zunubeküm, günahlarınızı bağışlar. Altlarından nehirler akan cennetlere yerleştirir. Cümle şudur kıymetli dostlar. Ne kadar para o kadar köfte mi demişler? Hani ne kadar para o kadar köfte demişler. Ne kadar peygambere itaat varsa, ne kadar peygamber sevgisi varsa o kadar Allah sevgisi var.
Allah Teala'nın bizi çok sevmesini istiyorsak Peygamber Efendimiz'e çok ittiba etmemiz lazım. Bütün sünnetlerini hayatımıza geçirmemiz lazım. Süngerin suyu çektiği gibi biz de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sünnetlerini hayatımıza geçirmemiz lazım. Yüce Rabbim her şeyden çok Habibini sevebilmeye, kendisiyle beraber Habibini sevebilmeye bizleri muvaffak eylesin. Onun sünnetine sımsıkı sarılabilmeye yaşımızın her bölümünde bizleri muvaffak eylesin. Aşkullah, muhabbetullah ile kalplerimizi tenvir-i ihya eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.